Arkadaşlar, ben bugün bir ödev aldım. Ne biliyor musunuz? Çiçeklerden bal toplayan bir arı var. Onun hikayesi bende kitap olarak var. Adı Minik Arı. O kitabı canlandıracağım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Of, arı olmak çok sıkıcı. Keşke ben de kelebek olsaydım. Of, artık kraliçe arıya gitmem lazım. Ona bunları söylemem lazım. Çok sıkılıyorum. Cesaretimi topladım. Kraliçe arıyla konuşmam lazım. Hemen gidip onunla konuşmam lazım. Kraliçe arı.
Efendim.
Ben arı gibi yaşamak istemiyorum. Çünkü insanlar hep beni kovuyor ve ben de üzülüyorum. Sürekli rahatsız ediyorlar. Sürekli elleriyle beni kovuyorlar. Ben artık çocuklarla falan dost olmak istiyorum. Artık bal yapmak istemiyorum. İzin veriyor musun?
Peki, fakat bir konuda seni uyarmak istiyorum.
Ne?
İnsanları korkutma ve onlara zarar vermemeye dikkat et, olur mu?
Dost olmak için mi?
Evet.
Tamam, o zaman ben gidiyorum.
Artık özgürsün. Aslı, biliyor musun bugün derste neler öğrendik?
Neler?
Arılar dünya için çok önemliymiş.
Ya gerçekten mi?
Evet.
Galiba benden bahsediyorlar.
Eğer onlar olmasaymış insanların birkaç yıllık ömrü kalacakmış.
Gerçekten mi? Ya
Ben de bunu bilmiyordum. Çok şaşırdın değil mi?
evet, arılar o kadar önemli miymiş bizim için?
Evet, onlar olmazsa insanlar hiç yaşayamazmış.
Ya o zaman onları çok seveceğim, çok seviyorum. Asla arılara zarar vermeyeceğim bundan sonra.
Ben de, ben de.
Ah, ben ne kadar önemliymişim. Arı olduğum için kendimle gurur duyuyorum. Artık ben kelebek olmak istemiyorum. Artık ben arı olarak yaşayacağım. Ben arı olduğum için kendimle gurur duyuyorum. Hemen gidip çiçeklerden bal toplamam lazım. İnsanlara bal yapıp neşeli bir arı olacağım. Bay bay çocuklar. Hepinizi çok seviyorum. Umarım arıları siz seviyorsunuzdur. Onlara zarar vermiyorsunuzdur. Ben seviyorum. Onlar bizim için gece gündüz bal yapıyorlar. Onları çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.